Arkadaşlar merhaba. 170 günlük bir oyunum vardı. Bu oyunla birçok video çektim. İşte mağaralardan bulduklarımla vesaire. Oo, havada kışa döndü. Basemi tanıtayım dedim ama tam ben videoya başladım, kar yağmaya başladı. Neyse yağsın bakalım. Arkadaşlar sahile yerleştim ama çok büyük bir hata yapmışım. Şuradan savunmam kolay olsun dedim. İki denizin arasına şey çektim. Çit çektim. Fakat burası o kadar geniş ve büyük kaldı ki. Çok büyük ve geniş kaldı. Buralarda spawn oluyorlar arkadaşlar. Yaratıklar spawn oluyor. Buraya da bir bench'in dibine bir şeyler yaptım. Dedim burada da vakit geçiririz. Ocağımız, tenceremiz yanıyor. Fakat her yer bembeyaz oldu. Her yer kar oldu. Tam kışa rastladı, dönümüne rastladık. Buralarda yaratıklar spawn oluyor arkadaşlar. Çok büyük kaldı burası. Çok büyük kalınca aslında sevindim önceden. Fakat sonradan çok büyük olmasının çok iyi olmadığını anladım. Burası da Kevin'in sandalyesi. Akşama kadar burada oturuyor. Kelvin'in pardon sandalyesi. Buralara iki tane yüklük yaptım. Eşya koyayım diye yetmedi. Evin her tarafına döndüm. Sağa sola yüklük yaptım. Şununla da bir ormanla bağlantı kurdum. Oradan ağaç, taş ne varsa taşıyorum. Arkadaşlar o kadar büyük ki savunma yapamadım. Bakın şu şövalye yapılan tuzak, yani toplu yakalama tuzağı böyle işte bu dönüyor, kesiyor. 5 tane şövalye getirdim buraya. 5 tane yaptım. Bak 3 burada var. 2 de şu arkada var. Fakat sanki hiçbir şey yapmamışım gibi adamlar gelip geçiyor. Çok büyük burası. Virginia teşekkür ediyorum. İyi misin bakalım? Bir selam verelim Virginia'ya. Yapıyor sadece Virginia. Kelvin'le iletişim daha güzel arkadaşlar. Kelvin de aynısını yapıyor baş salladığımız zaman. Neyse ev küçüktü. Aslında evim benim küçüktü. Şunun dibinden şu altı şu kadardı yani. Şurayı kullanıyordum. Sonra Kelvin'le Virginia'ya da şey yapayım dedim. Yatak yapayım dedim. Onlara da iki tane yatak yaptım. Yatarlar mı içeride diye. Bir gün bile yatmadılar ama ben gene de yaptım.
İşte Kelvin burada. Bakın Kelvin'le nasıl iletişim kuruyoruz şimdi. Seyredin. Bakın. Bak. Bir saniye Kelvin'ciğim. O da kafasını sallıyor. <laughs> Evet, buraya bir de araba koydum. Dedim şu içeride Kelvin'le gezeriz falan. Fakat Kelvin bütün gün bu etlerin başında. Arkadaşlar bunlara ayak falan koymuyordum ben hiç. Sırf et koyuyordum ama Kelvin'le Virginia bunlardan yiyorlar arkadaşlar. Bunları koyun, kurusun. Onlar bundan yiyorlar. Şu ayaklardan yiyorlar. Virginia yüzünü yıka. Biraz o şey koymuştum, maalesef dondu tabii. Bu şeyi de biraz geliştirdim ben arkadaşlar. Planörün standını biraz geliştirdim. Biliyorsunuz buradan atlıyoruz. Dört taraftan yaptım. Aslında tek taraflıydı. Şu tarafı bu kadar yerdi. Ben şu üç tarafı kendim ekledim. İstediğim yere yöne doğru gidebileyim diye. Şimdi arkaya gideceğim. Tek yön bu, atlıyorum buradan. Ters dönmeye çalışıyorum. İyi olmuyor. Bir de planörle daha yükseğe çıkmanın bir yolu var arkadaşlar. Mesela ben planörümü 7'ye koydum. Bakın şimdi şöyle bir şey yapacağım. Hiç planörümü açmadan direkt kendim geliyorum. Bakın. Beni çok yukarıya atıyor. 7'ye basıyorum. Planörümü alıyorum. Çok yukarıya çıkmış oluyorum. Normalde planörle bu kadar yukarı atmıyor arkadaşlar. Normalde planör daha yakın yerlere atıyor. Ama planörsüz zıpladığınız zaman daha uzak yere atabiliyor. Daha yükseğe atabiliyor. Yani bayağı bir çıkabilirsiniz. Sonra planörünüzü açarsınız. Neyse ben şimdi ineyim. Basenin tanıtımına geçmiştik. Bunu da niye 7'ye koyduk onu da söyleyeyim. O da çok ilginç. Şimdi Kevin'e ben üssün idamesini sağla görevi verdim yani. Onu da göstereyim size. B. Pardon, B diyorum. Kelvin'in yanına gitmemiz lazım. Kelvin neredesin? Sandalyende misin? Değilsin. O zaman ocağın başındasındır. İçeride misin? Evet. Evet, Kelvin'e üssün devamlılığını sağla diye görev verdim arkadaşlar. Bu görev dahilinde tamamdır.
Ya sen de ne oynak çıktın Virginia. Şimdi bunun şeyini ben bundan zıplıyorum. Kelvin gelip bunu kuruyor. Birkaç kere beni yükseğe fırlattı. Hatta ölüyordum az daha. Bayağı bir canım götürüyor. Çubuk mu az? Niye bu çubuk doldu? Ha, çubuğun biri yokmuş. Kelvin onu dolduruyormuş. Neyse ben de yardımcı olayım. Evet. Ha, birkaç tane alayım ama üzerinde dursun. Ateş mateş yakarız. Onun için bunu 7'ye koydum. Böyle normalde gelip beni zıplattığı zaman eyvah diyorum. 7'ye basıyorum ve kendimi kurtarıyorum. Yoksa beni öldürecekti neredeyse arkadaşlar birkaç kere. Dediğim gibi yüksekten hızlı inmekten de korkmayın. Hiç canınız falan gitmiyor. Bunları da çok dağınık yaptım. Town çektiğimiz şey şema. Bu da kovuyormuş arkadaşlar. Düşmanı gerçekten kovuyormuş. Bu da buna kumanda ediyor biliyorsunuz. Buna kumanda ediyor. Kovuyormuş gerçekten arkadaşlar. Bu da çağırıyor. Bütün yaratıkları çağırıyor. Bu kovuyor. Evet, bunu biliyorsunuz zaten aletlerimizi geliştirdik. Bu da town çektiğimiz şey. Bu da zırhımızı geliştirdiğimiz. Arkadaşlar zırhımızın bu ön tarafından kemik zırh koyuyoruz. Orta tarafta altın zırh koyuyoruz. En ayak ucundan da solafit cevheri koyuyoruz. Bunun 3 yer girişi var. Solafit cevheri, altın zırh ve kemik zırh. Buna öyle şekilde dikkat edelim. Başka buraya iki tane kapı şey yaptım. Aslında bu kapılar onu yapmıştım. Neyse açalım. Arabayı buradan aldım içeri. Şurada dışarı tarafa çok bir şey yapmadım. Yapacaktım aslında. Biraz hazırlık da yaptım. Ama sonradan ya açılır kapanır kapım var, bilmem ne var. Çok da zaten içeriye büyükler giremiyor. Küçükler giriyor da. Büyükler çok giremiyor. Orası da deniz zaten, oradan gelemiyorlar. Ama benim tavsiyem bu kadar büyük yere yerleşmeyin arkadaşlar. Çok büyük. Kelvin gene mi sandalyenindesin? Her gün her zaman sandalyesinde. Şuradan yiyor, oraya gidiyor, oraya yatıyor. Şurada da yatıyor. Ona şey oraya gidemedi. Üssün devamlılığını sağla deyince burası uzak geliyor. Buraya gelip hop geri dönüyor. Bu kadar yani çok alan yapmadı. Buraya gelmiyor. Buraya gelemeyince de şu bitkilerden yiyemedi. Bundan yenebiliyor muymuş ya? Ha, üstüne de kalsa bak yenebiliyormuş. Kuru olsa da. Süper. Onun için onun yanına rahat etsin, sandalyesinin yanına şöyle birkaç tane getirdim. Ektim içine de o zaman kış geldi. Yeşermedi. Benim suçum yok.
Evet bakın Virginia'da bunlardan yiyor arkadaşlar. Yani etlerden yemiyorlar. Şu ayaklardan, ellerden yiyorlar. Onlar için koydum onu. Siz de yaptığınızda koyarsanız iyi olur. Bu kadar büyük yere de yerleşmeyin arkadaşlar. Daha küçük bir yer olsa çok daha güzel olur. Savunması kolay olsun diye yerleştim. Aksine bana daha da zor oldu savunması. İlk önce çok iyi gelmişti. Oo, çok büyük alan kaldı falan dedim ama yok hayır. Yani daha iyi. Bunun yarısı kadar bir alan olsa çok daha iyi olurdu. Yaratık spawn olmaz. Savunma çok güzel olurdu. Bakın buraya 5 tane koydum. Hiç sıfır yansım, hiç sanki savunma yapmamışım gibi. Ek birkaç tane de bir şeyler yaptım. Ormanla da irtibatımı bununla sağlıyorum dediğim gibi. Şu baca işini göstereyim arkadaşlar. Bakın duman çıkıyor. Bacadan fark ediyorsanız. Bacadan duman çıkıyor. Yani bir ocak tütsün hesabı. Onu nasıl yaptım onu da göstereyim. Arkadaşlar yukarıya bir tane daha şey yaptım. Yani de odun alayım şuradan. Şömine yaptım yukarıya bir tane daha. Onu da yakıyorum şömineyi. Arada odun kırıyorum içine. Bakın ateşi çıkıyor. Duman çıkıyor. Uzaktan bakılınca da şöyle uzaktan bakılınca da sanki dumanı tüten bir ev gibi duruyor. Burayı genişlettim. Bazı yerlerinde yapmadım. Kaldı öyle. Evet arkadaşlar. Durum bu. 170 bin level oldum. Bunu birçok videoyu da bununla çektim. Dedim masayı da tanıtayım, yaptığım yanlışları anlatayım size. Siz daha doğrusunu yapın diye. Hem biraz dağınık hem de biraz geniş. Bu kadar büyük yere yerleşmeyin işte dediğim gibi. Dediğim gibi bunu 4 tane yapın. Bir tanesi normalde sadece şurayı veriyor. Diğer yerler yok. Siz 4'ünü de yapın. İstediğiniz yöne istediğiniz şekilde gidersiniz. Dediğim gibi daha yükseğe çıkmak için planörünüzü bir sayı belirleyin. Ben 7 belirledim mesela. Üzerine gelin. O sizi yukarıya atsın. 7'ye basın. Planörünüz hazır. Uçarsınız. Evet, böyle daha ileriye gidersiniz arkadaşlar. Aslında bir de planörle uçalım. Planörle uçmayı da bakın ne kadar atmıyor. Çok yükseğe atamıyor planörlü. Atıyor da yani o kadar da yükseğe atamıyor. Planörsüz daha yükseğe çıkıyorsunuz. Bakın kurdu gene. Geldi kurdu gitti. Kelvin. Ha, bu kadar yükseğe atıyor arkadaşlar planörlü. Çok gidemiyorsunuz. Bakın ağaç seviyesindeyim neredeyse. Neredeyse ağaç seviyesindeyim. The Forest 1'de aslında şöyle döne döne rüzgarı yakaladık mı planör yükseliyordu. Bunda da oluyor mu olmuyor mu hiç bilmiyorum ama yükseldiğini hiç görmedim ben. Planörle yükselemedim. Fakat bir seviye koruduğu zaman mesela çok düşük bir seviye de olsa, deniz seviyesine yakın bir seviye de olsa bayağı bir koruyor seviyesini. Yani bayağı bir yol gidebiliyorsunuz.
Evet, planörle uçtuk. Bakın bir de planörsüz uçalım, görün. Ne kadar daha iki katına neredeyse yükseğe çıkıyor. Bakın. Gördünüz mü? Demin ağaçların hizasındaydık. Şimdi daha az, daha şey çıktım aslında. Şimdi tam hızlı atamadı. Daha iyi atamadı. Biraz daha çıkıyor. Ben erken açtım planörümü. Daha yükseğe çıkabiliyor arkadaşlar. Biraz daha beklerseniz. Evet, basede yaptığım yanlışlıklar bunlardı. Çok büyük seçmemdi. Biraz da dağınıklık var. Savunmam kolay olsun diye böyle yaptım ama daha da zorlaştırmışım kendime. Siz aynı yanlışları yapmayın. Daha küçük yere yerleşin. Dediğim gibi. Çok dağınık olmasın. Bakın oraya bench yaptım. Şey olsun diye biraz böyle bench disco gibi dedim. Orada otururuz ederiz. Evin içini de görelim arkadaşlar. Evin içine de her birimize bir yatak yaptım. Evi de biraz büyüttüm. Sandalyeler şeyin yanındaydı. Onları kaldırdım. Ben de diyorum niye gidemiyorum? Planörüm açıkmış. Buraya bir tane büyük sandalye koydum. Aslında kapattı ama ne yapayım? Bazen oturuyoruz Kelvin'le burada. Bu sandalyeler de kırmak istemedim. Aslında şu karşıya koyabilirim bunları. Şunları alayım şöyle. C ile alınabiliyor bu küçük sandalyeler. Şöyle R ile döndüreyim. Şu karşıda dursun. Şöyle olsun. Yanında dursun. Belki oturulur. Buraya koyacak yer var mı? Orada koyacak yer yokmuş. Neyse birini kurtardık bari. Birini de şunun yanına mı koysam? Birini de şunun yanına koyayım. Hani yatağın yanında sandalye hesabı, giyinim soyunma hesabı. Evet. Durum bu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorum yazmayı unutmayın. Beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Yani ben bence çok önem vermedim bu şeyde. Neden? Çünkü şimdi daha çok mağaralara gittim. İşte kağıt aradım, şey yaptım, video çektim falan. Buna çok bence önem vermedim yani. Evi çok şey yapmadım. Birkaç yerde daha yaptım. Onları da artık daha sonra tanıtırsam. Evet, bir yorum atın arkadaşlar. Ne olduğunu görelim. Bileyim. Ya daha fazla yanlışlarım varsa onları da yazın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.